Yalnız bu süt ürünlerinden önce demin çok önemli bir haber vardı. Onu atlamayalım. Bu bizim için önemli.
Atlamayalım.
Diyabet hastalarında ben çok fazla görülüyor.
Ha.
Yani %34 oranında diyabet var.
Nasıl bir ilişkisi vardı?
Dolayısıyla şundan dolayı diyabet hastaları insülin vücutta büyüme hormonunu artırıyor.
Doğru, özür diliyorum.
Büyüme hormonunu artırdığı için de benlerinizi artırıyor. Bu yüzden de şeker hastalığınızın olup olmadığını bilmiyorsunuz. Ama benlerinizin miktarı artıyorsa, özellikle yaz aylarında artıyorsa siz de şeker hastalığı olmasa bile insülin direnci olabilir. Mutlaka gidip bir insülin direnci baktırın.
İnanılmaz.
%34 ve çok ciddi bir dergide çıktı bu.
Var olan benin büyümesi de işaret midir?
Aynen. Benin büyümesi, ben miktarının artması, bu sizde insülin direnci olduğunun göstergesidir.
Çünkü denk geldim ben böyle bir şeye. Artması.
Mutlaka bir insülin testi yaptıralım.
Yaptıralım. Çok güzel.
Evet.
Ben atlamıştım. İyi ki hatırlattınız hocam.
Yok, önemli değil, estağfurullah.
Süt ürünleri.
Süt ürünleri. Şimdi bakın süt ürünlerinde bu Nature dediğimiz tıbbın çok önemli bir dergisinde 1,5 milyon insan üzerinde yapılan bir çalışma geçen ay çıktı. Yeni basıldı. Şunu gösterdiler. Hani tartışma vardı. İneğin, hayvanın sütü insanoğluna olur mu diye. Ama gösterildi ki süt ürünleri tükettiğiniz zaman kalp krizi geçirme ihtimaliniz %3,4 azalıyor.
Hı hı.
Felç geçirme ihtimaliniz de %36 azalıyor.
Neden?
Neden?
Nasıl?
Şundan dolayı bir kere sütün içerisindeki kalsiyum özellikle yağ asitlerinin emilimini bozuyor. Kolesterolün emilimini bozuyor. Vücudunuzda yağ birikimi azalıyor. Bu bir. İki, kalp kasının canlanmasını ve kalp kasının güçlenmesini artırıyor. Etti iki. Üç, özellikle sütün içerisinde bulunan linoleik asit dediğimiz bir <clears throat> asit vücudumuzdaki damarlardaki daralmayı savunma hücrelerini düzenleyerekten damar daralmasını azaltıyor. Dolayısıyla buna baktığınız zaman bir taraftan damar daralmasını azaltıyor. Bir taraftan kalp hücrelerini güçlendiriyor. Bir taraftan da kolesterol emilimini azalttığı için süt bu noktada faydalı.
Peki.
Dolayısıyla da hayvan sütü işte içilmez gibi sözler vardı. Ama bizim atalarımıza bakacağız. Bizim genlerimiz atalarımızdan geliyor. Atalarımız milyonlarca yıldır süt içiyorlardı. Dolayısıyla bu kültürden gelen bu genler alıştı ve bu gende yaşayan insanlar şu an hayattalar.
Güzel. Peki basit bir soru ama çok sorulan ve merak edilen bir soru.
Tabii.
Yağlı süt göbeği daha da çok yağlandırır mı?
Yağlandırmaz. Neden? Çünkü yağlı süt içtiğiniz zaman doğru, içerisinde yağ miktarı yüksek ama doygunluk yapar. Tıpkı anne sütü gibi. Anne sütü ilk başlangıçta vermeye başladığınız zaman daha suludur.
Emdirmenin 10. dakikasına geldiğiniz zaman daha yağlı hale gelir. Hamileliğinizin, yani daha doğrusu doğumun ilk aylarında daha suludur. 6. aya geldiğiniz zaman anne sütü daha yağlı gelir.
Daha kıvamlı, doyar.
Çocuk daha doysun diyor. Dolayısıyla da daha doygun hissettiğiniz için daha fazla göbek yağı yapmaz.
Tabii içip de doygun hissetmezsek o bizim problemimiz diye düşünüyorum.
Evet, tabii. Burada dikkat etmemiz lazım.
Peki, şimdi çok önemli bir peynir aslında. Bu peyniri, Gravyer peynirini sizler için Kars'ta görüntüledik. Bu görüntüleri izlemeden önce hocamıza sormak istiyorum. Süt ürünleri dendiği zaman en kıymetli peynir, en tüketilmesi gereken peynir, sağlığımız için en iyi peynir sizce hangisi?
Bana mı sordun? Evet.
Evet hocam.
Bence en tüketilmesi gereken peynir Kars gravyeri. Neden?
Aa, hadi bakalım.
Neden? Bir kere şundan dolayı. Kars gravyerinin her bir 100 gramında 34 gram protein var. Çok yüksek düzeyde bir protein var, bir.
Çok yüksek.
İkincisi Kars gravyerinin olgunlaştırılması, yani fermentasyon diyoruz biz bu işleme. Fermentasyonu için en az 6 ay gerekiyor. Doğal olarak fermente ediliyor. Dolayısıyla doğal olarak fermente edildiği için de içerisindeki linoleik asit artıyor. Linoleik asit ne yapıyor? Damar tıkanmasını engelliyor. Dolayısıyla bir taraftan da vücudunuzdaki kalsiyum miktarına, B1 vitaminine ve linoleik asitle beraber diğer glisin dediğimiz amino asitlerin artmış olması hem beyin fonksiyonlarını, hem kalp fonksiyonlarını, hem özellikle sporcular için kas fonksiyonlarını son derece düzenliyor. O yüzden en faydalı peynir bence gravyer peyniri.
O zaman gravyer peynirini, hem gravyer peynirini hem de Ardahan'ın doğal şifalı balını sizler için görüntüledi arkadaşlarımız. Bu görüntüleri izleyelim. Üzerine de birazcık balın şifasından bahsedeceğiz. Buyurun.
Çağla'yla yeni bir günde bugün Çıldır Gölü'ndeyiz. Sizlere doğal Ardahan balını göstereceğiz. Yanımızda Kadir Usta var.
Evet.
Kadir Usta, tanıyabilir miyiz sizi?
Kadir Özer ben, arıcıyım. Ardahan merkezde arıcılık yapıyorum. Ardahan'da 2000'e yakın çiçek çeşitliliği var. 300'ü ballı bitki, yani endemik bitkidir. Bu Türkiye ortalamasının yaklaşık olarak 10 katıdır. Dünyanın en ender coğrafyalarından birisi Ardahan. Hem rakımıyla hem doğasının temizliğiyle ve ilaçsız tarım olmasından dolayı en güzel coğrafyalarından bir tanesi Ardahan'dır. Bir de biz Ardahan'da Kafkas arısıyla arıcılık yapmaktayız. Kafkas arısının en büyük özelliği dilinin uzun olması, bunun sayesinde çiçeğin özünü daha iyi alabilmesi.
Daha mı çok bal veriyor?
Daha iyi bal, çiçeğin özünü daha iyi alabiliyor ve bu daha değerli hale geliyor.
Apiterapi karışımımızı size gösterelim isterseniz. Bal, polen, propolis ve arı sütünü karıştırıyoruz. Buna da apiterapi diyoruz. Bağışıklığa, solunuma, sindirime, metabolizmaya, direnç artırımına her şeye iyi geliyor. Bu polenimiz daha homojen olsun diye bunu biraz daha incelttik mikserde. Normal hali bu. Karışım yaptığımız için homojen olsun diye bu şekilde uyguladık. Şöyle isterseniz dökelim.
Hepsini döküyor muyuz?
Hepsini dökelim.
Burada ne kadar balımız var bu arada?
Yaklaşık 10 kilogram balımız var. Şöyle propolisi katıyoruz.
Buradan da hocalarımıza soralım tabii.
Tabii.
Nasıl bizim için bir şifa kaynağı, özellikle kış aylarında.
Hocalarımıza evet sorabilirsiniz. Propolis direkt tüketilmeyen bir ürün. Bunun çözülmesi gerekiyor. Ondan sonra tüketilmesi gerekiyor. Biz bunu çözdük. Ondan sonra liyofilize ettik. Sıvıdan arındırdık. Bu hale getirdik. Onun için karıştırabiliriz. Bala herhangi bir zararı yoktur. Sindirimde de herhangi bir sorun yaratmaz. Aynı şekilde arı sütümüz. Hatta arı sütünün şeyini gösterelim şöyle. Bu doğrudan hali, arı sütünün şeyi almaması gerekiyor hocam. Gün ışığı ve güneş ışığı almaması gerekiyor. Onun için böyle folyoda saklıyoruz bunu.
Neden almamız gerekiyor?
Bozuluyor hocam.
Şimdi ise gravyer peyniri kesimi yapacağız. Ya bu nasıl bir büyük bir peynir ya Taha Bey?
Şöyle anlatayım. Gravyer peyniri Kars ve Ardahan yöresi, bir de İsviçre'nin Emmental peyniriyle aynıdır hemen hemen. O da daha biraz daha delikler gözenekli olur ve simetrik olur ama Kars gravyerinde, Ardahan gravyerinde biraz daha dağınık olur, homojenize olur. Yapım aşamasını anlatayım. Sütler toplanır köylerden. Bu görmüş olduğunuz gravyer ortalama 800 ile 1 ton arasında bir sütten elde ediliyor. Randıman olarak yüksek bir peynirdir. Bu yüzden de kalsiyum açısından dünyanın en zengin peyniridir. Sütler alınır, mayalanır, peynir hazır olur. 12 ile 18 saat yaklaşık presleme sistemine geçilir. Çıktıktan sonra daha sonra tuz havuzuna gider. Yaklaşık bir hafta kalır. İyice yeme yapar. Daha sonra da ortalama 25-30 derece bir sıcak oda serüveni vardır. Peynir burada delikleri, gözenekleri propiyonik bakterilerden kaynaklı delikler açmaya başlar. Daha sonra sıcak odadan kaldıktan sonra bu sefer fermentasyon süreci içinde depolara gönderilir. Burada da günlük bakımları yapılır. Daha sonra fermentasyon sürecinden sonra da satışa sunulur.
Çok büyük bir emek var aslında, değil mi?
Kesinlikle bir bebeğe nasıl bakıyorsak <laughs> bu gravyer peyniri de bizim için öyle. Evet.
Peki tüketimi nasıl oluyor bu peynirin? Nelerin yanında tüketirsiniz?
Tüketimi genelde meze olarak kullanıyorlar. Makarnaya kullanan var daha çok. Ve şey de yaparlar. Makarna üstünü bunu açarlar. Makarnayı soslarlar. O aromayı alır, daha sonra tüketim yapılır.
Şimdi artık bir tadım zamanı. İlk defa yiyeceğim.
Evet, lütfen buyurun. Dünyanın en zengin peyniridir kalsiyum açısından.
Çok güzel.
Bu harika görüntüler için herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Ve hocamız bal demişken orada da bahsedildi. Birazcık arı ürünlerinden konuşalım, değil mi?
Evet.
Arı sütü, arı ekmeği, başka hepsinden bahsedelim.
Evet. Evet, propolis var.
Siz özellikle bahsetmek istediniz hocam.
Arı sütü var, değil mi?
Evet.
Şimdi çok ilginç bu. Biliyorsun arı kovanında bir tane dişi vardır. Tek dişi vardır.
Kraliçe.
Kraliçe vardır. Onun haricinde işçiler vardır. İşçilerin hepsi dişidir ama onlar doğum yapmazlar.
Hı hı.
Ömürleri 2 aydır. Kraliçenin ömrü daha uzundur. 5 yıl yaşar. Erkek arılar da lüzumlu halde kovanda tutarlar. Lüzumsuz kış aylarında geri kovalarlar onu. Sadece <laughs> yaz aylarında gelir.
Nasıl bir düzen var ya kendi aralarında, arılara bak.
Çok enteresan. Arılar birincisi izolasyon için, ikincisi orada titreşim yapıyorlar ya, balı oluştururken kanatlarını titreştirirler ve vücut sıcaklıkları en yüksek olan böceklerdir. 35 derecedir arılar. Neden?
Çırpa çırpa o kanatları tabii bir yerde.
Evet, çırpa çırpa. Şundan dolayı arılardan bazıları toplarlar polenleri. Bunları midesine yutarlar. Sonra getirirler, kovan arılarının ağzının içerisine onları kusarlar. Kovan arıları ağzının içerisinde midelerinde onları tükrükle karıştırırlar ve o altıgenin içerisine koyduktan sonra içindeki suyun buharlaşması için kanatlarını çırparlar. Bu çırpma esnasında kovanda fazla ses oluşmasın diye bir maddeyle döşerler. Bunun adı propolistir. Propolis bir kere titreşim alır, bu bir. İkincisi tam kovanın girişini onunla kapatırlar propolisle.
Ne? İnanamıyorum şu an.
Böylece başka bir böceğin, başka bir hayvanın o şeyden girmesini, bakterileri öldürürler. Çünkü çok güçlü bir antibakteriyel, antifungal, yani fungusları, mantarları ve bakterileri öldüreceği özellikleri vardır. O yüzden de İnkalara baktığınız zaman özellikle İnkalar antiseptik olaraktan, yani mikropları öldürmek için ve ısı düşürmek için propolisi kullanmışlar. Dolayısıyla propolis gerçek anlamda bir mikrop öldürücü özelliği vardır.
Mucize yani anlattığınız şey aslında.
Aynen öyle. Şimdi arı sütü şöyle bir şey var. Arı sütünü oluşturuyor. Kimler yapıyor bunu? İşçi arılar yapıyor. Yani dişi arılar aslında.
Tamam.
Ama dişi arılara fazla yedirttirmiyorlar. 3 gün yedirttiriyorlar. Ama ana arı ise 6 gün yiyor. Kraliçe arı.
Kraliçe arı.
Sadece 3 gün içerisinde bile aradaki farka baktığın zaman hem büyük oluyor hem de kraliçeye dönüşüyor. Yani dolayısıyla arı sütünün içerisinde çok yüksek miktarda panteik asit vardır. Bakın panteik asit.
Biz neye dönüşürüz onu merak ettim 3 gün yersek.
Evet. Yani 3 gün yediğiniz zaman evet.
Bir şeye dönüşür mü? <laughs> Hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.